Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önemli gelişmeler var. Özellikle forvet hattı için iki isim için hamle yapıldığı iddiası var. Bir sol kenar forvet, bir forvet ismiyle Trabzonspor'un temasa geçti. Hatta bir adım daha öteye gidelim. Bu transferlerden birazdan açıklayacağız. Birinin babası Trabzonspor'un da oğluyla ilgilendiğini açıkladı. Birazdan detayları sizlere aktaracağım. Onun öncesinde bir şok Hacıosmanoğlu detayı aktaracağım. Çünkü birçok Trabzonspor taraftarı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun Trabzonspor Kulübü'nden ihraç edilmesi için imza kampanyası başlatıp Trabzonspor Kulübü'ne göndermeye başladığını söyleyelim. Hacıosmanoğlu ihraç edilecek mi? Yine bunun detaylarını da bu video içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Arkadaşlar, Çaykur Rizespor maçı biletleri satışa çıktı. Fiyatlar çok uygun. Tabii bir anlamda yönetim istiyor ki bu günde, bu zorlu süreçte taraftarımız yanımızda olsun. Bilet fiyatları maraton tribünü 61 TL sembolik, misafir tribünü 61 TL, kale arkaları 50 lira. Hani böyle herkesin çok rahat alabileceği bir rakam açısından bir dumping yapıldığını sizlere söyleyelim. İmkanı olan takıma destek olsun arkadaşlar. Bugünler önemli. Bugünler Trabzonspor Kulübü'nün, evet bakın hatalar yapılıyor, bunları eleştiriyoruz ama bu takıma küsmek anlamına gelmez. Trabzonspor takımı hepimizin takımı. Birilerine kızabiliriz, birilerini eleştirebiliriz ama bu Trabzonspor maçlarına gitmemek ya da Trabzonspor Kulübü'ne küsmek anlamına gelmemeli diyelim. Bu arada yine Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bir şok daha. Bu kez Taner Saral, Trabzonspor Başkan Yardımcısı disiplin kuruluna sevk edildi. Arkadaşlar öyle enteresan işler olmaya başladı ki dün kırmızı diyorlar, bugün sarı, yarın beyaz. Yani bir renk renktir, değişmez ama Türkiye Futbol Federasyonu'nda ne dendi? Özellikle yöneticiler, başkanlarla ilgili olarak disiplin kuruluna sevki, yani hak muharebeti cezaları olmayacak. Şimdi hatırlayalım, Taner Saral ne demişti? Tuz artık koktu demişti. Neden demişti Mehmet Türkmen 6. kez Trabzonspor maçına veriliyor? Hani bu çok normal mi? Adalet istiyoruz. Ne bir hakaret var açıklamada, ne bir sert rencide edici ifadeler var. Ama bu ifade bile Trabzonspor'u ve Taner Saral'ı disiplin kuruluna sevk etmek için onlara göre, Federal Disiplin Kurulu'na göre arkadaşlar yeterli buldu. Peki şimdi ne yapacağız? Hakkımız yeniyor. Doğranıyoruz. Ne yapacağız? Sessiz mi kalacağız? Aman ceza alırız, kulübümüz ceza alır, yöneticimiz ceza alır diye susacak mıyız arkadaşlar? Yani ben açık ve net söyleyeyim.
Çivisi çıktı. Daha önce de söyledim. Bu yönetimin çivisi çıktı. Sadece Fenerbahçe'nin ciddi anlamda desteklediği bir federasyon olup çıktı. Ben diyorum Trabzonspor yanına birkaç kulübü alıp yumruğunu daha sert bir şekilde masaya vurmalı. Çünkü daha önce ne dendi? Yöneticiler sevk edilmeyecek. Hani bir hakaret olur. Derim ki eyvallah. Burada bir ağır itham var. Bakın 46 gün hak mahrumiyeti cezası aldığında başkanımız Ertuğrul Doğan daha öncesinde çok daha ağır ithamları vardı. Onlar es geçildi. Rize Spor maçının devre arası, Rize'ydi sanıyorum kupa maçı. Devre arasında yapılan açıklamayı bu sefer 46 günlük hak mahrumiyeti cezası. Yani en ağır konuşmalara ceza yok. Sıradan böyle yüzeysel adalet arıyoruz ifadelerine maalesef ceza veren bir anlayış var. Ha bu anlayış doğal mı? Değil. Artık dediğimiz gibi arkadaşlar karşı tarafta iyi niyetli biri yok. Bunu çok iyi anladık. İyi niyetli birileri varsa da ya idare edemiyorlar ya kontrol artık elden çıkmış gibi bir görüntü var. Bakalım bu işin sonu nereye varacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi arkadaşlar dün Onuachu ile ilgili bir detay verdim. Bugün yine yazılıyor, çiziliyor ama hani şu var işte veda etti oraya. Evet küme düştü Southampton ama Southampton henüz oyuncu ile ilgili net kararını vermedi. Hadi biz seni satıyoruz demedi. Onu söyleyeyim. Orayı çok yakından takip ediyorum ama şu var. Küme düştüğü için biraz daha mütevazi bir kadro kuracağı için Southampton kulübü oyuncuyu bir de bir yıl kala elimde patlamasın diye satışa çıkarabilir. Beşiktaş var, Trabzonspor var. Belki Avrupa'dan da teklifler gelecektir. Oraya bir hamle düşüncesi olduğunu dün itibariyle sizlere ifade etmiştik arkadaşlar. Bugün iki önemli isim, iki yeni isim sizlere aktaracağız. Hemen o detaylara geçmeden önce federasyonla ilgili, daha doğrusu İbrahim Hacıosmanoğlu ile ilgili olarak özellikle üniversiteli Trabzonsporların başlattığı bir imza kampanyası, bir sosyal medya üzerinden bir kampanya var. Bu giderek hızla büyüdüğünü sizlere söyleyelim ve yavaş yavaş kulübe de İbrahim Hacıosmanoğlu'nun Trabzonspor Kulübü'nden ihraç edilmesi noktasında dilekçelerin de gelmeye başladığını söyleyelim. Tabii burada arkadaşlar önemli olan yönetim kurulunun kararı. Yani evet hakkımız yeniyor mu? Yeniyor. Ses çıkarabiliyor muyuz? Çıkardığımız anda ceza alıyoruz. Bir şekilde susturulmaya çalışıyoruz. Ha, Trabzonspor susar mı? Susmaz. Yönetici de susmaz. Taraftarı da susmaz. Basını da susmaz arkadaşlar. Susturamazlar. Ama şu bir gerçek. Özellikle federasyon nezdinde yapılan hatalardan sonra bunların çok masum, kabul edilebilir hata olmadığını düşünen birçok Trabzonspor taraftarı imza kampanyası başlattı. Yani İbrahim Hacıosmanoğlu Trabzonspor Kulübü'ndeki daha önce başkanlık yapmış bir ismin Trabzonspor Kulübü'ne federasyon başkanı olarak çok ciddi anlamda zararlar verdiğini düşünerek bir imza kampanyası başlatıldı ve hızlı bir şekilde bu kampanya büyüyor. Dilekçeler Trabzonspor Kulübü'ne geliyor. Burada ne olur arkadaşlar? Burada olacak bir durum şu: ya yönetim bu dilekçeleri alıp işleme koyabilir. Disiplin kuruluna sevk eder. Disiplin kurulu da gereken açıklamayı, ceza neyse varsa, cezayı gerektirecek bir durum varsa bu incelemeler, bu tavırlardan sonra o bu şekilde bir durumla karşı karşıya kalır. Ha, yönetim derse ki gerek yoktur ya da ihracına gerek duyulacak noktada bir şu an için biz bir problem ya da sorun görmüyoruz derse bu şey disiplin kuruluna sevk işi olmayacak. Yani bir anlamda iş yönetim kurulunda ama dediğim gibi taraftarların sayısı her geçen gün arttığını sizlere söyleyelim. Önümüzdeki günlerde bakalım disiplin kuruluna sevki olacak mı olmayacak mı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun. Bakın arkadaşlar ne duruma geldik. Trabzonlu, Trabzonsporlu birinin federasyon başkanı iken yaptığı uygulamalar ya da yapılan uygulamalar konu karşısında Trabzonspor'u savunamaması. Bakın adalet anlamında söylüyorum. Yoksa bizi ayrı bir yere koyun, bizi kayırın diye kimsenin öyle bir beklentisi zaten yok. Ama geldiğimiz noktada kulübe başkanlık yapmış biri taraftar nezdinde artık diyor ki taraftarların birçoğu disiplin kuruluna sevk edilsin. Lütfen siz de görüşlerinizi arkadaşlar bizlerle birlikte paylaşın. Gelelim iki transfer detayına. Videonun hemen başında söyledim. Bir forvet, bir kenar forvetle ilgili olarak Trabzonspor'un girişim yaptığı iddiaları var. Hatta bunlardan bir tanesini birazdan size aktaracağım. Babasının ifadesiyle evet diyor, Trabzonspor kulübüyle kulübü bizle görüştü. Yani oyuncumu ya da oğlumu istiyor şeklinde bir ifade de var ama orada biraz daha detayı sizlere aktaracağım. Peki bu oyuncu kim? Luka Jovic arkadaşlar. Dün akşam saatlerinde bu iddia ortaya atıldı ama ben tabii ki dün dediğim gibi Tolunay Kafkas'ın röportajı vardı, onu koydum. Üst üste iki tane üç tane video çekmeyelim dedim. İzlemeyenler varsa Tolunay Kafkas'la çok önemli, çok da güzel bir söyleşi oldu. Bir önceki videoya dönerek arkadaşlar Tolunay Kafkas'la yaptığımız söyleşinin tamamını yaklaşık bir saat civarı izleyebilirler. Şimdi Luka Jovic arkadaşlar 27 yaşında. Sırbistanlı oyuncu, 1.82 boyunda. Şu anda Milan takımının formasını giyiyor ve sezon sonu itibariyle sözleşmesi bitecek olan bir oyuncu olduğunu sizlere söyleyelim. Şimdi geçmişteki sakatlıklar biraz düşündürücü. Yani piyasa değeri bakın 63 milyon euroları görmüş olan, 63 milyon euroya Real Madrid'e gitmiş bir oyuncu bugün piyasa değeri 2,5 milyon eurolara düştü. Sezon sonu itibariyle sözleşmesi bitecek olması belki birçok kulübü Trabzonspor'u da iştahlandırabilir. Bonservis yok, piyasası düşmüş çünkü birazdan aktaracağım. Milan bu oyuncuyu 500 bin euro bonservis bedeliyle aldı arkadaşlar. 63 milyon euroları görmüş, 23 milyon euroyu görmüş bir oyuncu bugün geldiğimiz noktada en azından bonservis anlamında, değer anlamında çok ciddi bir değer kaybettiğini sizlere aktarmış olalım. Arkadaşlar Benfica'da oynadı. Oradan Frankfurt, sonra Real Madrid dediğim gibi biraz önce 63 milyon. Sonra arkadaşlar en sonunda da 500 bin euro bir bonservis bedeliyle, düşük bir rakam bonservis bedeliyle Milan'a geldi ve sezon sonu itibariyle de Milan'la sözleşmesi bitiyor. Şimdi bu sezon bakıldığı zaman Çok maç kaçırmış. Sakatlıklar yaşadı. Biraz önce de söyledim sizlere. 9 maç 2 gol. Yani koca bir sezon neredeyse bitiyor. 9 maç ve 2 gol atması arkadaşlar bakıldığı zaman hani böyle çok az bir maç. Çok böyle transfer edecekken bile tedirgin olunacak. Çok ciddi araştırma içerisine girilebilecek. Bakın bazen böyle geçmiş background'una bakarak oyuncu alıyoruz. Ya toparlar düzelir diyoruz, olmuyor. Sakatlık çok önemli. Bakın Savic bir var bir yok, İnşallah bundan sonraki süreçte oyuncu toparlanır. Onu da sizlere söyleyelim. Ama biraz böyle alınmasında çok ciddi anlamda tereddütlerin olacağı bir transfer gibi durduğunu söyleyelim. 44 kez Sırbistan milli takımının formasını giymiş, 11 gol kaydetmiş. Dediğimiz gibi oyuncunun sözleşmesi sezon sonu itibariyle bittiğini de arkadaşlar söyleyelim. Gelelim diğer bir isim Xavi Puado. Aslında bu isim yabancı değil. Daha önce de Trabzonspor'un gündemine gelmiş bir sol kenar forvetti arkadaşlar. Espanyol takımının formasını giyiyor. 26 yaşında, 1.77 boyunda. Espanyol dışında sadece, yani İspanya dışına çıkmamış, Espanyol altyapısında yetişiyor. Sadece Zaragoza'da sanıyorum 2019 yılında bir kiralık dönemi var. Onun dışında Espanyol takımından başka sadece Zaragoza'da kiralık oynamış bir dönem. Ondan başka hiçbir takıma gitmemiş olan bir isimden bahsediyoruz. Hani bakıldığı zaman arkadaşlar şu an piyasa değeri Luka Jovic'e göre. Luka Jovic 63 milyon euroları görmüş ama 2,5 milyon euro piyasa değeri olurken bugün Xavi Puado, daha önce de Trabzonspor'un gündemine gelmiş olan kenar forvet oyuncusunun piyasa değeri Transfermarkt'ta 8 milyon euro olarak görülüyor. 27 maçta forma giydi bu sezon La Liga'da ve 10 gol 2 asist kaydetti. İspanya milli takımında da bir müsabakada oynadı. Bir gol kaydettiğini sizlere söyleyeyim. Tabii bu oyuncular daha, daha çok yazılacak, daha çok çizilecek. Henüz tabii ki transfer dönemi, bırakın resmi olarak başlamayı, henüz lig daha bitmedi. Lig bitecek. Ondan sonra gidenler gelenler ama biliyorsunuz Trabzonspor bazen erkenden transfer hamleleri yapıyordur. Bu hamlelerde onlardır. Ha, olur olmaz şartlar. Bir de şunu söyleyeyim. Luka Jovic'in babası şöyle bir ifade kullanıyor. Evet diyor, oğlumu diyor hem Trabzonspor hem Beşiktaş istedi. Yani sezon sonu bir bakacağız, değerlendireceğiz. Ha, Milan'da da kalabilir diyor. Yani bilmiyorum, Milan 9 maçta oynatıp 2 gol atan bir oyuncuyu sözleşmesi bitiyor. Kadroda tutar mı? Yıllık ücreti nedir? Buraya Türkiye'ye gelmeye oyuncu sıcak bakar mı? Ama dediğim gibi biraz sakatlık süreci çok sık. Bu sezon çok maç kaçırmış.
9 maçta 2 gol kaydetmiş bir forvet. Evet, geçmişi çok iyi. Background'u çok iyi. Önemli kulüplerde önemli değerleri görmüş bir oyuncu bonservis anlamında. Ama bugün piyasa değeri oldukça düşmüş bir futbolcudan bahsediyoruz. Tabii bir tarafta Onuachu, bir tarafta Piatek, bir tarafta Banza'nın durumu ne olacak derken yeni bir isim de dediğimiz gibi Luka Jovic gündeme geldi. Sırp oyuncu 27 yaşında, Milan'la sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Bakalım Trabzonspor'un önümüzdeki günlerde yine aynı isimlerle hamlesi, pazarlıkları olacak bu oyuncu cephesinden gelecek açıklama var. Bakın babasının açıklaması vardı. O açıklamayı da en azından sizlere aktarmış olduk. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.